Son, 2, üç. Red kit, check kit, red kit. Buralardan check git, red kit. Check it, red kit, red Buralardan check git Yaşlandın red kit. artık bırak bu işleri. Daltonlar alemin en kral kişileri. Bak silahın pas tuttu, hey bırak onu. Bunadın sen artık al, al bastonu. Red kit, check it, red kit, red Buralardan check git, red kit. Check it. Retki buralardan çek Gözlerin bozuldu, ellerin tutmaz oldu Şiştin şiştin kilo aldın, Retki sana ne oldu? Rindintini belediye zehirledi Düldül dül altılı ganyanda sonuncu geldi <laughs> Retki <laughs> Çek git, red git buralardan Çek git, ret git Artık çek git, red git buralardan Çek git Bak bize rapçi olduk, grup kurduk Çuvala parayı gözünden vurduk Artık bizi senden daha çok seviyorlar Dokunmak için birbirlerini eziyorlar Redkit git, çek git, ret git buralardan Çek git, Red git artık çek git Red git buralardan çek git Red git artık çek git bırak bu işleri Daltonlar bu alemin en kral kişileri Red git artık çek git. git bırak bu işleri Daltonlar bu alemin en, en kral, kral kişileri Red git çek git Red git get. buralardan çek git <laughs> ya çek git abi git yeter be red. git bir git ya Ö